Eşsiz lezzetiyle Türk kahvemiz dünyaca meşhur ama buna bir rakip geliyor. Hem de yine bizden meşhur Datça bademinden kahve yapılıyor. Muğla'nın Datça ilçesinde badem kavurmasından yapılan kahve lezzetiyle diğer kahvelere de rakip oldu.
Ünü dünyayı saran bu badem, Muğla'nın Datça ilçesinin kendine has zenginliklerinden.
Datça'da üç çeşit badem var. Nurlu badem, ak badem, sıra badem.
Tatlılarda kullanılan, çerez olarak tüketilen incir ve balla harmanlanan bademin artık kahvesi de yapılıyor.
Eskiden bademin kahvesi yapılıyordu. Hadi biz bunu yenileyelim, gündeme getirelim, taşıyalım dedik. E çok da tutuldu.
Badem kavurmasından yapılan kahve tadıyla diğer kahvelere rakip olacağa benziyor.
Önce sütü koyuyoruz cezvenin içerisine. Arkasından kaç fincan istiyorsak e, tatlı kaşığıyla dört beş kişilik e, fincanları koyarak içine koyuyoruz. Ama hafif kısık ateşte pişireceksiniz.
Datça'nın badem kahvesi şekerli değil, balla servis ediliyor.
Evet.
Değişik bir lezzet. Hafif olmuş.
Tadı çok daha farklı. Badem kokusunu alıyorsun.
Datçalı girişimci badem kahvesinin patentini almak için hazırlık yapıyor.